Ah, merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Ben de nerede kaldınız diye merak ediyordum. Bugün ne çizsek acaba?
Yaşasın!
Aslan? İyi, peki siz bilirsiniz. Deve?
Hayır.
Deve kuşu?
Evet.
Tamam o zaman. Kağıdınız kaleminiz hazır mı?
Hazırız.
Peki siz hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman herkes hayatına yepyeni bir sayfa açsın çünkü başlıyoruz. Evet, önce deve kuşumuzun gözlerini yapalım. Deve kuşlarının kocaman bir gözleri var değil mi? Şimdi deve kuşumuzun gagasını yapalım. Evet, şimdi deve kuşumuzun kafasını yapıyorum. Kafasını ve saçlarına. Hop. Şimdi kaşlarını yapalım. Bir de kafasına birkaç kıl ekleyelim. Evet. Bu nokta nokta kıllar çok komik gösteriyor resmi değil mi? Keloğlan'ın kafası gibi. Evet, şimdi deve kuşumuzun uzun bir boynunu yapalım. Evet, şimdi boynuna biraz noktalar ve kıllar ekleyelim. Çizgi filmlerde görmüşsünüzdür, deve kuşları genelde saklanırken kafalarını toprağa gömerler.
Öğretmenim ya, biraz yavaş.
Tamam tamam, bekliyorum, hadi bakalım. Evet çocuklar, devam ediyorum. Deve kuşumuzun boynunun sonuna tüyleri ekledik. Şimdi çocuklar deve kuşumuzun kanadını yapalım. Biliyorsunuz deve kuşları uçamıyorlar. Evet, şimdi gövdesinin alt kısmı. Tamam tamam, bekliyorum bekliyorum. Hızlı gittim, kabul ediyorum. Nasıl çizdiğinizi gerçekten çok merak ediyorum. Evet çocuklar, devam ediyorum. Evet, kuyruk tüylerini de yaptık. Evet çocuklar, şimdi deve kuşumuzun o meşhur koca uzun bacaklarını yapalım. Çok güçlü bacakları var deve kuşlarının.
Evet, deve kuşumuz da bitti. Nasıl? Deve kuşumuz güzel oldu değil mi? Çok tatlı, çok komik bir deve kuşu. Aa. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.